Merhaba arkadaşlar, İlgileniyor musun kanalımıza hoş geldiniz. Ben Şevket. İlk videomuzda Alaattin Çakıcı'dan bahsedeceğiz sizlere. Alaattin Çakıcı 20 Ocak 1953 tarihinde Trabzon'un Fındıklı köyünde doğdu. Annesinin adı Şakire, babasının adı Ali'dir. Fahrettin ve Genç Ağa isimlerinde iki erkek kardeşi olan Alaattin Çakıcı'nın Gamze ve Leyla adlarında iki kız kardeşi vardır. İstanbul'a göç eden aile Kağıthane ilçesinin Gültepe semtine yerleşti. Baba Ali Çakıcı burada bir kahvehane işletmeye başladı. 1980 öncesi baba Ali Çakıcı ve kardeşi Genç Ağa Çakıcı ile birlikte MHP Ülkü Ocaklarına dahil oldu. Baba Ali Çakıcı bir saldırı sonucu 5 Mayıs 1980 yılında hayatını kaybetti. Alaattin Çakıcı ise 1980 askeri darbesiyle birlikte tutuklandı. Alaattin Çakıcı kendisine Asala ile mücadele etme konusunda getirilen teklifi kabul etti. Çakıcı, Şubat 1995'te gazete ve televizyon bülteni şeklinde faks çekti ve Dev Sol lideri Dursun Karataş'ı öldüreceğini bildirdi. Alaattin Çakıcı 1972 yılında Gönül Kurtuluş ile evlendi. Bu evlilikten Ali Aytül ve Betül isimlerinde çocukları oldu. Alaattin Çakıcı bir dönem eşinden boşanmış ve ünlü kabadayılardan Dündar Kılıç'ın kızı Uğur Kılıç ile 20 Mayıs 1991 yılında Trabzon'da evlendi. 4 Kasım 1994 yılında boşandılar. 20 Ocak 1995 yılında Alaattin Çakıcı eski eşi Uğur Kılıç'ın ölümünde azmettirici olduğu gerekçesiyle 19 yıl 2 ay ceza aldı. Çakıcı 17 Ağustos 1998 yılında Türk ve Avusturya polisi ile birlikte düzenlenen bir operasyonla Fransa'nın Nice kentinde yakalandı. Bir süre sonra Türkiye'ye iade edildi. 14 Aralık 1999 tarihinde Kartal cezaevine konuldu. 29 Kasım 2002 tarihinde serbest bırakıldı. Karagümrük baskını davasından dolayı Çakıcı 7 Nisan 2004 tarihinde 3 yıl 4 aylık bir hapis cezasına çarptırıldı. Hakkında çıkarılan yakalanma kararı sonrası 14 Temmuz 2004 tarihinde Avusturya'nın Graz kentinde yakalandı. 5 Ekim 2004 tarihinde Viyana Eyalet Mahkemesi Çakıcı'nın Türkiye'ye iadesine karar verdi. 14 Ekim 2004 tarihinde Tekirdağ tipi cezaevine koyulan Alaattin Çakıcı 15 Temmuz 2016 yılında Bolu F Tıp Cezaevine nakledildi.
Mart 2017 yılında Kırıkkale'nin Keskin ilçesindeki F tipi cezaevine nakledilmesine karar verildi. 30 Mart 2017 yılında Bolu F tipi cezaevinde tutulurken çeşitli gerekçelerden 10 ay hapis cezasına daha çarptırıldı. 2020 yılında çıkan af yasası Alaattin Çakıcı'ya da vurdu. Ankara Sincan cezaevinden tahliye edilen Alaattin Çakıcı'ya cezaevinin çıkışında da binlerce araçlık bir konvoy eşlik etti. Tahliye öncesi Sedat Peker'in Alaattin Çakıcı'ya yönelik olay sözleri sonrası Alaattin Çakıcı'nın avukatından cevap geldi. Sedat Peker'in adres vermesi sonrası Çakıcı'nın avukatı Zeynep Çiftçi de sosyal medya hesabından bir paylaşım yaparak adeta rest çekti. Sedat Peker Alaattin Çakıcı için şu sözleri kullandı. Kıymetli dostlarım, son birkaç günde sosyal medyada şahsımla ilgili bazı sohbetler olmakta. Sözde Alaattin Çakıcı isimli şahıs şahsımla ilgili bir şeyler söylemekte. Alaattin Çakıcı eski adamdır, dostluğu da düşmanlığı da namuslu yapar. Ben onun böyle bir şey söylediğini zannetmiyorum diyerek açıklama yaptı. Alaattin Çakıcı yakın dönemde de Kemal Kılıçdaroğlu'na mektup düzenleyerek ona karşı olduğunu dile getirdi. Fox TV'de Sayın Kılıçdaroğlu şahsım ile ilgili yeni bir şeyler zıvalamış. Bu ülkede doğrudan konuşanın kendisi olduğunu, bu sebeple hedef alındığını söylüyor. Evet konuşuyor ama bölücülerin ağzıyla konuşuyor. Evet konuşuyor ama bölücülerin ağzıyla konuşuyor. Silahlı terör örgütlerine, batıya ve üst akıla hizmet eden Kemal Kılıçdaroğlu, bu millet senin kaç paralık adam olduğunu zaten biliyor. Sen bunu biliyor musun? Devleti ağzına alıyorsun. İktidar olmayan talipsin. Neden sürekli olarak PKK'ya, silahlı terör örgütlerine ve FETÖ'cülere savunuyorsun? Ülkeni niye batılı ülkelere ve ABD'ne şikayet ediyorsun? Adamlık parayla ölçülmez. Bu millet her şeyi biliyor. Sana daha evvel söyleyeceğimi söyledim. İnsanlara hakaret etme ve küçük görme hakkını kendine görüyorsun. Biri sana konuştuğu zaman ona buna neden pislik atıyorsun? Bir sürü işbirliği yaptığın terör örgütleri var. Boş konuşacağına sen de beni öldürecek yürek var mı Bay Kemal? Bu zorlu süreçte provokatörlük yapacağına devleti yönetenleri rahat bırak. Sende akıl olsa kendini bu kadar küçültmezsin. Ama devlet düşmanlarıyla işbirliği yapan kişi de akıl ne gezer diyerek son noktayı koymuştu. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sayfamızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayınız.